Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'da yapılan reklamların önemini anlatacağım. Yani thumbnail'ın, küçük resmin ne kadar önemli olduğunu açıklayacağım. Eğer ki reklamınız iyi ise izleyiciler arama sonuçlarında veya önerilen videolar listesinde thumbnail'a ilk olarak bakarlar. Görsel olarak çarpıcı ve ilgi çekici bir thumbnail, izleyicilerin dikkatini çeker ve videonun tıklanma olasılığını artırır. Bu sayede videonun izlenme süresi uzar, YouTube algoritması tarafından daha üst sıralara çıkarak kanalın büyümesine katkı sağlar ve daha geniş bir izleyici kitlesi oluşturarak abone sayısını artırır, dolayısıyla kanalın başarısını artar. Basit bir şey gibi gözükse de çok önemlidir. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Bu alanda ilk olmasak da Türkiye'de içerik üretimini bu şekilde yapan tek kanalız. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.